Bir dakika. Evet YouTube izleyicileri. Çilek fidelerimi tamamlamam için çilek fideleri almıştım. Ve tamamladım. Alta bıraktım, izlersiniz. Şimdi yine onlardan arttı. Bakın neye dikiyorum. Hadi izleyin. Böyle bir açalım. Evet. YouTube izleyicileri, toprak güzeldir. Toprakta kalın. Değil mi? Evet, bu kadar yeterli. Güzel toprağımdan, köyümün toprağı bu arada. Alalım ve başlayalım. Gel bakayım. Çöpe gitme. Anlayanlara. Güzel toprağımızı alalım. Şöyle. Böyle devam edelim. Az daha koyalım. Az kaldı. Yavrular üstüne gelecek. Evet arkadaşlar, bu arada biraz konuşalım. Bak, bu çöpe gidecekti değil mi? Niye çöpe gitsin? Niye ben saksıya para vereyim? Değil mi? Evet. Devam bro. Bak bu arada artı güzelliğini değil mi? Dışarıdan toprak görünüyor. Şeffaf bir görüntü. Bu da artı bir güzel. Son toprağımızı koyalım. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi yavruları alalım. Burası da kapısı olsun. Bu arada YouTube izleyicileri, sarıyı severim. Küçükken çok yaramazdım ve bana sarı derlerdi. Evet, yavrularımız burada. Güneşten biraz soldular. Ama canlatırız. Şimdi böyle küçük dokunuşlarla yerlerini açalım. Bir, iki, şöyle alalım. Ele toprak bulaşacak. Toprak. Şöyle kapatalım. Evet, birincisi tamam. İkinciyi alalım. Yerini açtık. Gel bakalım küçük yavru. Büyük olan da başa geldi. İyi oldu. Hadi bakalım. Evet. Bu su da onların suyu. Ziyan olmasın. Dökelim.
Neyse salla onları, bende bol salıncak var. Hepsi asılı iptedir. Hip hop benim Yunus.
Evet. Abone olmayı unutmayınız. Kendinize kaliteli bakın.